Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Emanet dizisinin heyecan dolu bölümü bizleri bekliyor. Yaman annesini affedecek mi? Seher Yaman'ın annesini affetmesi konusunda ikna edebilecek mi? Komiser Duygu ölüyor mu? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Yaman ne kadar annesinin onlardan uzak durmasını istese de maalesef ki bu mümkün olmayacak. Seher ve Ziya konakta olduğu sürece o kadın o konağa girmenin bir yolunu bulacak. Sonuna kadar izleyip beğeni atıp kanalımıza abone olun lütfen. Hepinize iyi seyirler.